Mişa, tatil için heyecanlı mısın? Eğleneceğiz mi? Gidiyor muyuz? Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. O kadar uykuluyum ki yola çıkacağım, uyumamak için direniyorum. Dedim ki bari biraz sizle konuşayım. Sesim çok düzelmedi. Yaklaşık bir aydır falan hastayım. İstanbul'da da havalar soğudu. Dedim ki ben bir yazlığa kaçayım. Gizem'i bekliyorum şimdi, onunla yola çıkacağız. Saat 9.30, 12.30'da otobüsümüz var. Otobüse gideceğiz. Mişa da bizle geldiği için. Uçağa güvenemiyorum ya. Uçakta kaybolan köpekler, işte ölen köpekler falan. Ay Allah korusun. Güvenemediğimden otobüse gideceğiz. Ben çok sorun etmiyorum otobüsü. Zaten otobüse biner binmez uyuyorum. Gizem düşünsün. Gizem'le de tanıştırayım size. Kuzenim benim, canım. Onu çok seviyorum. Yazlığa da uzun zamandır beraber gitmiyorduk. İyi oldu. Bir 15 gün yazlıktayız. 10 saattir seni bekliyorum sen.
Kendin taşısaydın.
Taşı ne olacak sen?
Geldim. Geldim, kör müsün?
<laughs> Ver canım. Hazır mıyız ya? Ben çok heyecanlıyım. Sabahtan beri seni bekliyorum ya. Canım.
Dur döndüreyim seni.
Ay, tamam. Hazırız, gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Abi Mişa'nın şeyleri hazır mı?
Hazır hazır, her şey hazır. Şu mama kaplarını falan alacağım.
Bu yoktu.
Bu aslında yok.
Aslında bu yoktu.
<laughs>
Ondan sonra bu vardı sadece. Ama kahve aldım teyzeme. Onu koydum ona.
Arkadaşlar şu anda Bolu'nun ortasındayım. Kişiyi bıraktılar.
Günaydın. Ay, hayatımda hiç bu kadar yorgun hissetmemiştim herhalde. Bunun yüzünden geldik ama başardık.
Heh, bu da yavrum.
Günaydın. Hoş geldin de bize bakayım.
Günaydın. Ya ne diyeceğim ya. Gel kız buraya. Hoş geldin kız. Sen hoş geldin.
Günaydın. <laughs>
Arkadaşlar benim bir itibarım var. Şu an kendimi size göster.
Yükseksin çünkü sen, çocuk korkuyor senden. <laughs> Mişa.
Dur bakayım şimdi.
Günaydın, günaydın.
Sağ ol canım. Çalış köle.
Yatağımıza yemek mi getirdin ya?
Şunları al lan bir yere koy.
Bak benim YouTube kanalımda lanlı lunlu kelimeler yok. Kibar olalım.
Affedersiniz arkadaşlar.
Telefonunuzu alır mısınız hanımefendi? Teşekkür ederim.
Günaydın. Yani şu video başlangıcından beri yaklaşık bir 5-6 kere günaydın dedim ama bu sefer tamamen günaydın. Uyandık, biz kahvaltımızı falan yaptık. Valizlerimi boşalttım. Valizlerimizi boşalttık. Ondan sonra şimdi bir duş alacağız. Kahve içiyorum. Sonra da biraz denize gidelim dedik. Bakalım. Ama çok güzel dinlenmişim ya. İyi geldi. Normalde ben öğlen uyuyamam ama bu sefer uyudum. Çok güzeldi. Mis gibi de kahvaltımızı yaptık. Hava burada o kadar güzel ki İstanbul'un o berbat soğuğundan kaçtığımız o kadar iyi oldu ki. Samimi davran biraz.
Çok samimiyim şu anda. Odamdan çıkardınız lan beni.
Geldiğim için mutlu musun?
Hayır. Odamı verin.
Odanı vereceksin tabii. O oda ortak bir oda. Alper tanıştırayım. Ben söyleyemiyorum adını ama bir daha sen tekrarla.
Merhaba. Neyi söyle bakayım.
Alper.
Tamam.
Doğru mu söyledim bu sefer?
Evet.
Yaşasın. Normalde benimle dalga geçiyorlar söyleyemiyorum diye. Bu da ikinci kuzenim.
Çocukken Alper deyip dururdu da.
Canım kuzenim, bebeğim bu da benim.
Alper diyordu hep. Alper.
Tamam sus.
Alper.
Açıklama yapmana gerek yok. <laughs>
Bak şimdi bak bak aramızda gergin anlar yaşanacak. Wow! Bir kız olarak hiç mi utanmadın? Ha, anneciğim. Sor bakayım o seni anne olarak görüyor mu? Aşı yapsak bu kadar olmaz ha.
Şuraya otur. Bırak! Dur artık. Köpeğe şiddet diye kameralar karşısında. Gidin diyor bak. <laughs> Patileri var.
Otur.
Ay ben dediğim hiçbir şeyi yapamadım <laughs> bugün. Bütün gün uyuduk ya Gizem'le. Yol çok yordu gerçekten. Neyse şimdi kalktım, hazırlandım. Bir makyaj yaptım. Şu an ışık kötü olduğu için çok görünmüyor ama yeni aldığım uygun fiyatlı ürünleri denedim. Onun için de ayrı bir video çektim. Bu videodan önce ya da sonra koyacağım bilmiyorum. Kanalımı takip ederseniz görebilirsiniz. Şimdi Gizem'i hazırlayacağım. Beraber hazırlayalım. Sonra dışarı çıkıyoruz. Peki bu makyajlardan para alacak mıyım? Ben her dakika size makyaj yapıyorum.
Hayır.
Sen ne kadar paralar gidiyor şu make-up'lara biliyor musun?
Beni alakadar eden bir kısmı.
Beleşçiler. Dur şimdi sizi şöyle bir koyayım. Işık da gidiyor ama. <laughs> Surata bak.
Mişa düşürmesin.
Duruyorsun. Bir şey düşürmez. Önce kaşlardan başlıyoruz.
En sevdiğim sabitle onları.
Işık gidiyor ya. Bebeğim ışık gidiyor. Çabuk ol. <laughs> Bu arada makyajı çok detaylı çekmeyeceğim. Ayrı bir gün Gizem'e çok profesyonel bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Onu böyle detaylı detaylı çekmeyi düşünüyorum. Kobayım Gizem.
Işık gidiyor çabuk.
Beni dövme. Bayılıyorum bana makyaj yapılmasına ya.
Ben de makyaj... Siz makyaj yapılmasını seviyor musunuz kendinize? Ben hayatta kendime makyaj yaptıramam. Mesela bayılıyor.
Uğraşmıyorum ya, çok güzel geliyor. Uğraşıyorsun bir tane.
Prodüksiyonumuz yok. Mikrofonumuz yok. Öyle sessiz sessiz konuşamazsın.
Tamam. Yani dedi ki size, siz makyaj yapmayı mı sevenlerdensiniz, yaptırmayı mı sevenlerdensiniz?
Evet, yorumlarda yazın lütfen. Ben makyaj yapmayı sevenlerdenim.
Yaptırmak kesinlikle. Saçım.
Bu arada bu diğer videomda bunu gösterdim. Burada da göstereyim. 24 liraya pastelin kapatıcısını aldım. Şu an benim gözümde de o var. Muhteşem.
İndirimde mi?
İndirimdeydi ve muhteşem gerçekten. Anti-age kullanıyorum ben biliyorsun.
Aha. Watsons'ta mı, Gratis'te mi?
Gratis'te. Gerçekten muadil olacak bir ürün ve çok güzel. Ya kapatıcılar şu an çok pahalı biliyorsun.
Evet. L'Oreal'in geçen gün baktım. 100, kaçtı? 100 liraydı herhalde.
Evet, inanılmaz pahalanmış ya. Ben şok içinde kaldım.
Evet.
Bu 24 lira ve o kadar güzel ki.
Zaten ben bunu önceden kullanıyordum.
Şöyle bir bak. Ben de önceden kullanıyordum. Bak diğerine sürdüm, görüyor musun?
Oo.
İnanılmaz güzel. 24 lira.
Evet arkadaşlar, hep bunu yapmak istemişimdir. Bir dakika.
Şöyle.
Bakayım.
Karanlıkta da makyaj yapılmaz be.
Olsun artık.
Ben ışığı açıyorum bir dakika. Telefonumu tut.
Buranın tam bu köşeye gelmiyor ama ışık. O daha iyi oldu. Bakayım.
Daha iyi. En azından biraz ışık var. Ay düşmeyin, ne olur düşmeyin.
Çok rüzgar var. Az önce ışık vardı ya.
Anında gitti ışık.
Ama makyaj yapmayı seviyorsun.
Ben aşırı seviyorum ya makyaj yapmayı. Bayılıyorum yani. Otursun birileri önümde, ben sürekli makyaj yapayım.
İleride bakarsın işin olur. Hiç belli olmaz.
Bu arada yani neyse bunu söylemeyeyim. Hayır. Ben her şeyi söylüyorum.
Ne hakkında konuşacağım belli oldu da neyse.
Aynen ama olsun.
Olsun, söyleme bak.
Şimdilik söylemiyorum. Aynen. Ne zaman
Bir işi söylersen olmuyor.
Aynen. Ne zaman söylesem bir işi böyle hevesle.
O yüzden.
YouTube'u da öyle. Kaç sene ben liseden beri YouTube yapacağım diyorum.
Evet, evet.
Bir türlü yapamadım. Şu an liseden beri yapıyor olsaydım.
Olsun, bir yerden başla.
Kimler kimler önümde şey değil de neyse.
Ne sürüyorsun?
Highlighter.
Nerede senin highlighter fırçan, beni güldürüp duruyorsun?
Highlighter fırçam yok.
Vardı kız.
Yok. Ay bu ışık çok kötü. Gel şuraya gidelim. Sizi biraz daha aydınlığa alıyorum. Hii, ay gözüm yüzüm aydınlandı kız. Orada çırpındık yemin ederim. Hatta şöyle koyayım. Heh.
Dur bakayım.
Bak ışığa.
Hatta ben şöyle saçımı da toplayayım buraları.
Şöyle geç de kurban olayım, bir yüzümüz gözümüz görünsün. Bu arada gözünle yanakların çok güzel oldu. Biraz uyumlu, yoğun yapmadım.
Uyumlu mu?
Bir tık kirpik uçlarını yoğunlaştırabilirim.
Yapma zaten.
Dur hatta yapayım. Kirpik uçlarını bir tık yoğunlaştırayım, koyultayım.
Ben dedim ya altına sürecek misin diye. O yüzden.
Altına sürmeyeceğim de. Kapat gözünü. Şöyle hafif koyultarak yavaştan gidiyorum böyle. Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel.
Benim ten makyajım da çok güzel de bu nedir ya? Gizem makyajını bitirirken ben biraz sizle konuşayım. Biraz buradan bahsedeyim size. Şu an biz bu arada Güre Akçay'dayız. Yani Akçay deyince daha çok insan biliyor. Çünkü Güre'yi çok kişi bilmiyor. Güre böyle dağın eteğinde bir köy. Çok da güzel. Biz 20-25 senedir buradayız. Kendim bildim bileli buradayım yani ve çok seviyorum burayı. Buraya gelince içime çok ayrı bir huzur kaplıyor. Şimdi hazırlanıp giyinip öyle geliyoruz birazdan. Biz şimdi evden çıktık. Bu 3 kilometrelik dağ yolundan sahile gidiyoruz ve burada domuzlar var arkadaşlar. <laughs> Bu nedir? Şu an çok karanlık, sahile ineyim, orada görüşürüz. Hop geldik. Güre'nin, ya Gizem. Güre sahilde waffle ve çay keyfi yapıyoruz. Burada zaten yapılacak çok bir şey yok. Burayı bilen var mı bilmiyorum ama sakin bir beldemiz. <laughs>
Sakin bir belde mi? Ya şu an etrafı göstersen öyle demezsin ama normalde öyle.
Sakin bir belde.
Sezon bitmemiş. Sadece çocuklar gitmiş. Çocuklar pistten alınmış.
Çocukların pistten. Ama öyle bir dönemde geldik ya herkes hırkalı falan, insanın psikolojisi bozuluyor. Mesela ben yarın denize nasıl girebiliriz diye düşünüyorum. Nasıl gireceğiz anlat. Çünkü herkes hırkalı, esiyor falan. Ha herhalde hasta olabiliriz, bilmiyorum. Bakacağız. Yarın göreceğiz.
Öyle bir gireceğim ki. Bekleyin yarını.
Bu arada bu vlogu çok uzatmayacağım. Çünkü yoldan geldik, biraz evde dolandık falan filan derken makyaj. Çok uzun bir vlog olsun istemiyorum. Devamı ikinci partta olacak. Ay ben tatile geldim ama burası da o kadar soğuk ki.
Yapma Uçi.
Çok esiyor arkadaşlar. Kış gelmiş, tatil iptal. İstanbul'a geri dönüyorum. <laughs> Tatil iptal Gizem, bu soğukta ben tatil yapamam.
Saçma mı? İstanbul'da soğuk çekeceğine burada soğuk çekerim.
Sabah ne diyordun? Sen, bir dakika, sabah ne diyordun canım ya?
Ne diyordu?
Arkadaşlar böyle değil ama çok soğuk şu an.
Ne dedi?
İstanbul'un soğuğundan kendimi attım Güre'ye.
Evet attım dedim ama yok, çok soğuk.
O hava çok güzel burada.
Ama bizi uyardılar. Hani <laughs> şeydi abi, taksici abi dedi. Çok soğuk olacak demişti.
Soğuk. Gündüz inşallah sıcak olur, yoksa tatil iptal.
Yani akşamları soğuk. Gündüz sıcak.
Bütün kombinim gitti. Hemen size kombinimi gösteriyorum.
Dur ben yapayım.
Kombinimi göster, sen göster.
Evet.
Arkadan müzik çalıyor da.
Ben daha fazla gidemiyorum, uzaklaş. Maşallah maşallah. <laughs> Maşallah.
Çok soğuk var. Burnum aktı, hadi gidelim. Domuz mu hani?
Arabanın ağzını etmesin sonra.
Aa, oo.
Kaçtılar. Ay yazık ya. Korktular. Mustafa abi korktular.
Sen buraya git.
Görünmüyor. Görüyorum, görüyorum.
Ben yürüdüğümüzü düşünsenize bu saat. Aa!
Oha. Bunlar yaban domuzu bir de.
Yok canım, evcil.
Aa!
Kız ilk defa mı domuz görüyor?
Ama bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Biz daha demin bu yolları yürüdük.
Baya aile ama onlar baya aile ama hayvanları korkutuyorsunuz.
İnanamıyorum. Alper. Aa, başımıza gelmeyen kalmadı. Tilkiler gördük, domuzlar gördük. Sağ salim geldik ama eve neyse ki. Biz şimdi yatıyoruz. Bir makyajımı falan sileceğim. Bu vlogu da burada kapatayım diyorum. Çünkü çok fazla uzun olsun istemiyorum. Yarın da tatile başlamış olacağız. Daha yoğun bir şekilde. Denize falan gideceğiz. Bu Güre'de, Akçay'da, Altınoluk'ta nerelere gidiyoruz, neler yapıyoruz daha detaylı diğer vloglarda göstermeyi düşünüyorum. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hoşçakalın.